Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Büyük İslam alimi merhum Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri zaman zaman hayatının çok ilginç hatıralarından bahseder. Her ne kadar kendi hayatını yazan bir insan pozisyonu değilse de ara ara bazı meseleleri, hayat maceralarını kitaplarına almış. Bu İhtiyarlar Risalesi olan yirmi altıncı Lema'nın on üçüncü ricasında da böyle bir hayat macerasından bahsediyor ve içinde bulunduğu durumdaki ümitsizlik veren hallerin Kur'an'dan gelen bir ümitle nasıl teselliye çevrildiğini hayatından örnek vererek anlatmış oluyor. on üçüncü rica. Haşiye bir dipnot var. Latif bir tevafuktur ki bu on üçüncü ricanın bahsettiği medrese hadisesi on üç sene evvel oldu. Bu ricada sergüzeşti hayatımın, hayat maceralarımın mühim bir levhasından bahsedeceğim. Herhalde bir derece uzun olacak, usanmamanızı ve gücenmemenizi arzu ediyorum. Harbi Umumi'de Birinci Cihan Savaşı'nda Rus'un esaretinden kurtulduktan sonra İstanbul'da iki üç sene Darül Hikmet'te hizmet-i diniye beni orada durdurdu. Yani bin dokuz yüz on sekiz yılından yirmi iki yılı sonbaharına kadar dört seneye yakın İstanbul'da kalmış Osmanlı Diyaneti'nin Din İşleri Yüksek Kurulu diyebileceğimiz bir fetva makamında vazifeli olarak çalışıyor. Sonra Kur'an-ı Hakim'in irşadıyla ve Gavs-ı Azam'ın himmetiyle, yardımıyla ve ihtiyarlığın intibahıyla verdiği uyanıklıkla İstanbul'daki hayat-ı medeniyeden usanç ve şaşalı hayat-ı içtimaiden bir nefret geldi. Daüssula tabir edilen iştiyak-ı vatan hissi beni vatanıma sevk etti. Yani Van'a dönmüş. Madem öleceğim, vatanımda öleyim diye Van'a gittim. Her şeyden evvel Van'da Horhor denilen medresemin ziyaretine gittim. Yani bin dokuz yüz on bir on dört yılları arasında Van Kalesi'nin dibindeki düzlükte yaptırdığı bir medrese var. Orada talebe okutmuş üç sene kadar.
O medreseyi ziyarete gidiyor. Baktım ki sair Van haneleri gibi onu da Rus istilasında Ermeniler yakmışlardı. Van'ın meşhur kalesi ki dağ gibi yekpare taştan ibarettir. Benim medresem onun tam altında ve ona tam bitişiktir. Benim terk ettiğim yedi sekiz sene evvel o medresemdeki hakikaten dost, kardeş, enis talebelerimin hayalleri gözümün önüne geldi. O fedakar arkadaşlarım bir kısmı hakiki şehit, diğer bir kısmı da o musibet yüzünden manevi şehit olarak vefat etmişlerdi. Ben ağlamaktan kendimi tutamadım ve kalenin ta medresemin üstündeki iki minare yüksekliğinde medreseye nazır tepesine çıktım, oturdum. Yedi sekiz sene evvelki zamana hayalen gittim. Benim hayalim kuvvetli olduğu için beni o zaman da hayli gezdirdi. Etrafta kimse yoktu ki beni o hayalden çevirsin ve o zamandan çeksin. Çünkü yalnızdım. Yedi sekiz sene zarfında gözümü açtıkça bir asır zaman geçmiş kadar bir tahavvülat, değişiklik görüyordum. Baktım ki benim medresemin etrafındaki şehir içi kale dibi mevki bütün baştan aşağıya kadar yandırılmış, tahrip edilmiş. Yani Ermeniler Ruslardan destek alarak Müslüman mahallelerini yakmışlar, yıkmışlar. Bir de Ermeni katliamından bahsediliyor. Esas katliamı Ermeniler yapmış doğudaki dindaşlarımıza. Evvelki gördüğümden şimdiki gördüğüme güya iki yüz sene sonra dünyaya gelip öyle hazin nazarla baktım. O hanelerdeki adamların çoğuyla dost ve ahbap idim. Kısmı azamı Allah rahmet etsin muhaceret ile hicret yaparak vefat etmişler, gurbette perişan olmuşlardı. Hem Ermeni mahallesinden başka Van'ın bütün Müslümanlarının haneleri, evleri tahrip edilmiş, yakılmış, yıkılmış gördüm. Benim kalbim en derinden sızladı. O kadar rikkatime, acımak hissime dokundu ki binler gözüm olsaydı beraber ağlayacaktı. Ben gurbetten vatanıma döndüm, gurbetten kurtuldum zannediyordum.
Vay sefa, ne yazık ki gurbetin en dehşetlisini vatanımda gördüm. on ikinci ricada bahsi geçen Abdurrahman gibi ruhumla pek alakadar yüzer talebelerimi, dostlarımı kabirde ve o ahbapların yerlerini harabezar gördüm, harap olmuş alemler gibi gördüm. Eskiden beri hatırımda olan bir zatın bir fıkrası vardı. Tam manasını göremiyordum. O hazin levha karşısında tam manasını gördüm. Fıkra budur. Levla mufarakatul ahbabi ma vecedet lehel menaya ila ervahina sübula. Yani eğer dostlardan müfarakat, ayrılık olmasaydı ölüm ruhlarımıza yol bulamazdı ki gelsin alsın. Demek en ziyade insanı öldüren ahbaptan müfarakattır, dostlardan ayrılıktır. Evet, hiçbir şey beni o vaziyet kadar yandırmamış, ağlatmamış. Eğer Kur'an'dan, imandan medet, yardım gelmeseydi, o gam, o keder, o hüzün ruhumu uçuracak gibi tesirat yapacaktı. Eskiden beri şairler şiirlerinde ahbaplarıyla görüştükleri menzillerin mürur zamanla, zaman geçmesiyle harabegahlarına ağlamışlar. Bunun en firkatli, acıklı levhasını da ben gözümle gördüm. iki yüz sene sonra gayet sevdiği dostların mahalli ikametine uğrayan bir adamın hüznüyle hem ruhum hem kalbim gözüme yardım edip ağladılar. O vakit gözümün önünde harabezara dönmüş yerlerin gayet mamur ve şenlikli ve neşeli ve sürurlu bir surette bulunduğu zaman yirmi seneye yakın en tatlı bir hayatta tedris ile ders görerek kıymetdar talebelerimle geçirdiğim hayatımın o şirin safahatı birer birer sinema levhaları gibi canlanıp görünerek sonra vefat edip gider tarzında hayali gözümün önünde epey zaman devam etti. Yani geçmiş zamana dalmış, kalenin başında oturduğu zaman talebeleriyle geçirdiği o şirin ders zamanlarını ve Van ahalisiyle yapmış olduğu dostlukları film şeridi geçmiş hayalinden. O vakit ehli dünyanın haline çok taaccüp ettim, hayret ettim. Nasıl kendilerini aldatıyorlar? Çünkü o vaziyet dünyanın tam fani, gelip geçici olduğunu ve insanlar da içinde misafir bulunduğunu bilbedahe apaçık gösterdi.
Ehl-i hakikatin mütemadiyen dünya gaddardır, mekkardır, fenadır, aldanmayınız demeleri ne kadar doğru olduğunu gözümle gördüm. Hem insan nasıl cismiyle, hanesiyle, kendi eviyle alakadardır, öyle de kasabasıyla, memleketiyle, belki dünyasıyla alakadar olduğunu kendim de gördüm. Çünkü ben vücudum itibariyle ihtiyarlık rikkatinden iki gözümle ağlarken, medresemin yalnız ihtiyarlığı değil, belki vefatından dolayı on gözle ağlamak istiyordum. Ve o şirin vatanımın yarı ölmesiyle yüz gözle ağlamaya ihtiyacım vardı. Rivayet hadiste vardır ki, her sabah bir melake çağırıyor. Dünya semasına bir melake iner, insanları nida edermiş. Lidü lil mevti vebnü lil harabi. Yani ölmek için tevellüt edip doğup dünyaya gelirsiniz, harap olmak için binalar yapıyorsunuz diyor o melek. İşte bu hakikati kulağımla değil gözümle işitiyordum. Evet, o vaziyetim o vakit beni nasıl ağlattırmış, on senedir hayalim o vaziyete uğradıkça yine ağlıyor. Evet, binler sene yaşamış o ihtiyar kalenin başındaki menzillerin harap olması ve onun altındaki şehrin sekiz sene zarfında sekiz yüz sene kadar ihtiyarlanması ve kale altındaki gayet hayattar ve mecmai ahbap dostlar topluluğu olan medresemin vefatı, umum Osmanlı Devleti'nde bütün medreselerin vefatını gösteren cenazesinin manevi azametine işareten koca Van Kalesi'nin yekpare taşı ona bir mezar taşı olmuş. Biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi dörtte Türkiye'de çıkarılan bir kanunla bütün medreselerin kapatılmasına dair bir kanun çıkartıldı. Medreseler Tevhid-i Tedrisat Kanunu'yla bir nevi öldürüldü. Van Kalesi de sanki bütün Osmanlı topraklarında, yani o topraklardan geri kalan Türkiye Cumhuriyeti'ndeki kapanmış medresenin cenazesi üzerinde bir mezar taşı gibi tahayyül ediyor o kaleyi. Adeta o medresedeki sekiz sene evvel benimle beraber bulunan merhum talebelerim kabirlerinde benimle beraber ağlıyorlar. Belki o kasabanın harabe duvarları, dağılmış taşları benimle beraber ağlıyorlar ve onları ağlıyor gibi gördüm.
Ben o vakit anladım ki vatanımdaki bu gurbete dayanamayacağım. Ya ben de kabre onların yanına gitmeliyim veyahut dağda bir mağaraya çekilip ecelimi orada beklemeliyim diye düşündüm. Dedim, madem dünyada böyle tahammül edilmez, sabır şiken, insanın sabrını kıran, mukavemetsuz insanın direncini kıran yandırıcı firkatler, ayrılıklar var. Elbette mevt, ölüm hayata racihtir. Yani üstündür, tercihdir. Hayatın bu ağır vaziyeti çekilir dertlerden değildir. O vakit cihat-ı sitte denilen altı cihete nazar gezdirdim, karanlıklı gördüm. O şiddeti teessürden, üzüntüden gelen gaflet bana dünyayı korkunç, boş, hali başıma yıkılacak bir tarzda gösterdi. Ruhum ise düşman vaziyetinde olan hadsiz belalara karşı bir noktayı isnat ararken ve ruhta ebede kadar uzanan hadsiz arzuları tatmin edecek bir noktayı isnat tahar ederken ve o hadsiz firak ve iftiraktan, ayrılıklardan ve tahrip ve vefattan gelen hüzün ve gama karşı teselli beklerken birden Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın estağfirullah Sebbaha lillahi ma fis semavati vel ard ve huvel azizül hakim lehu mülkü's semavati vel ard yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir ayetinin hakikati tecelli etti. O rikkatli, firkatli, dehşetli, hüzünlü hayalden beni kurtardı, gözümü açtırdı. Yani daha önceki derslerinde de ifade ettiği gibi Bediüzzaman, yani gaflet nazarıyla bakıldığı zaman Kur'an ve iman nurundan hariç alemi nazar edildiğinde insanın ruhuna karanlıklar veren, sevincini hüzne boğan durumların iman ve Kur'an nuruyla bakıldığı zaman nasıl insanı kendisine getirdiğini, nasıl her şeyin gerçek yüzünü gösterdiğini ve Kur'an'dan başka bir teselli kaynağının bulunmadığını bu kıyaslamalarla bize ders vermiş oluyor Bediüzzaman. Önceki hali neydi? Kur'an'dan gelen bu ayetlerin tesellisi gelince sonraki hali ne oldu? Yani iman ile inkarın, uyanıklık ile gafletin arasındaki farkı başından geçen bu olayı anlatmak suretiyle bize çok güzel bir teselli kaynağı Kur'an'dan bulduğunu ifade ediyor. Evvela şu okumuş olduğum ayetler Hadid suresinin birinci ve ikinci ayetleri, meallerini okuyalım.
Göklerde ve yerde ne varsa Allah'ı tesbih eder. Onun kudreti her şeye galiptir ve hikmeti her şeyi kuşatır. Göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Dirilten de O'dur, öldüren de O, her şeye hakkıyla kadirdir diye Rabbimiz kendisini böyle tanımlıyor, böyle tarif ediyor. Baktım ki meyvedar ağaçların başlarındaki meyveleri tebessüm eder, gülümser bir tarzda bana bakıyorlar. Bize de dikkat et, yalnız harabezara bakıp durma diyorlardı. Harap olmuş Van şehrinin evlerine niye bakıp duruyorsun, yıkılmış yakılmış yerlere? Biraz da bize bakın. Bu ayet-i kerimenin hakikati böyle ihtar ediyordu ki, Van sahrasının sayfasında misafir olan insanların eliyle yazılan ve şehir suretini alan suni bir mektubun Rus istilası denilen dehşetli bir sel belasına düşüp silinmesi neden seni bu kadar müteessir ediyor, üzüyor? Asıl maliki hakiki ve her şeyin sahibi ve Rabbi olan Nakkaş-ı Ezeli'ye bak ki, Allah'ın işlerine bak ki, bu Van sayfasında mektubatı Kemali Şaşa ile eski zamanda gördüğün vaziyeti yine devam edip yazılıyorlar. O yerler boş, harap, hali kalmış diye ağlamaların malik hakikisinden, hakiki sahibinden gaflet ve insanları misafir tasavvur etmemekten ve malik tevehhüm etmek yanlışından ileri geliyor. Mesajını veriyor bu ayetler. Fakat o yanlışlıktan ve o yakıcı vaziyetten bir hakikat kapısı açıldı ve o hakikati tam kabul etmeye nefis hazırlandı. Evet, nasıl ki bir demir ateşe sokulur, ta yumuşasın, güzel ve menfaattar bir şekil verilsin, öyle de o hüzün engiz halet ve o dehşetli vaziyet ateş oldu, nefsimi yumuşattı. Kur'an-ı Mucizül Beyan mezkür ayetin hakikatiyle hakaik-i imaniyenin, iman hakikatlarının feyzini tam ona gösterdi, kabul ettirdi. Evet, lillahil hamd, Allah'a şükür, şu ayetin hakikati iman feyziyle yirminci mektup gibi risalelerde katı ispat ettiğimiz gibi herkesin kuvveti imanisi nispetini inkişaf eden öyle bir noktayı isnat ruha ve kalbe verdi ki o vaziyetin dehşetinden yüz derece ziyade korkunç, zararlı musibetlere karşı gelebilir bir kuvveti iman-ı billah'tan verdi.
Ve şöyle ihtar etti ki, senin Halik'in, yaratıcın olan şu memleketin malik hakikisinin emrine her şey musahhardır. Her şeyin dizgini onun elindedir. Ona intisabın yeter. O Halik'ime, yaratıcıma dayanıp tanıdıktan sonra düşman suretini alan bütün şeyler düşmanlıklarını terk ettiler. Ağlattıran hazin haller beni neşelendirmeye başladılar. Hem çok risalelerde kati bürhanlarla, delillerle ispat ettiğimiz gibi o hadsiz arzulara karşı iman bir ahiretten, yani ahiret inancından gelen nur ile öyle bir noktayı istimdat verdi ki, değil küçücük ve muvakkat kısa dünyevi ahbaplara karşı arzu ve rabıtalarıma, belki ebedül abatta, alemi bekada, saadet-i ebediyede, cennette hadsiz uzun arzularıma kafi gelebilir bir nokta istimdat verdi. Çünkü bir cilve-i rahmetiyle muvakkat gelip geçici bir misafirhanesi olan bu dünyanın bir menzili olan şu zemin yüzünde o misafirlerini bir iki saat sevindirmek için bahar sofrasında had ve hesaba gelmez sanatlı şirin nimetlerini her baharda ihsan edip bir kahvaltı hükmünde o misafirleri yedirdikten sonra mesken-i ebedilerinde, ebedi mesken, meskenli olan cennette sekiz daimi cenneti hadsiz bir zamanda hadsiz enva nimeti doldurup ibadına, kullarına ihzar eden, hazırlayan bir Rahman-ı Rahim'in rahmetine imanla intisap edip ona dayanıp intisabını bilen, Allah'a olan mensubiyetini bilen elbette öyle bir nokta istimdat bulur ki en edna, en küçük derecesi hadsiz ebedi emellere medet verip idame eder. <clears throat> Bu on üçüncü rica baştan da ifade ettiği gibi biraz uzunca olacak. Sizi usandırmasın diyordu ya. Bir iki sayfa daha var ama bizim vaktimiz burada tamam olduğu için bahsi geçen ayetlerden gelen gerçek tesellilerin devamını inşallah bir sonraki derste Allah izin verirse okumaya devam ederiz. Dersimizi burada bağlamış olalım inşallah. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.